Hafta sonu kripto piyasasında klasikleşen bir tabloyla daha beraberiz. Cuma gününden bu yana hafta sonu stresi yaşayan piyasa bir miktar geri çekilmeyi gördü. Burada en büyük sürpriz ise Ethereum tarafından yapıldı. Kimsenin beklemediği bir anda düştü. Peki Ethereum neden düşüyor? Son gelişmeler neler? Bu haftanın başında piyasalar fena sayılmayacak bir performans göstermişti. Varlıklar toparlanma ve konsolide sürecine girmişti. Ancak haftanın son iş gününde gelen ABD enflasyon verileri planları suya düşürdü. Kötü havadan bile nem kapan piyasa anında geri çekildi. Bitcoin önderliğinde çekilmeler altcoin'lere yansıdı. Ethereum 1700 doların altına kadar geriledi. Şimdi ise kötü bir haberin yayılmasıyla daha da düştü. Bu düşüş varlığı 1600 dolardı ve şimdi daha da altına sürüklendi. Herkes Ethereum neden düşüyor merak ediyor. Ethereum bir hisse kanıtı modeline planlı geçişinde olası gecikme ile ilgili endişeler üzerine son 24 saat içinde keskin bir düşüş yaşadı. Video hazırlanma aşamasında ise şu an 1471 dolar seviyesinde gözüküyor. Kripto yatırım şirketi Galaxy Digital'ın baş işletme görevlisi Mike Novogratz, kripto para piyasasının toparlaması için Federal Reserve'ın geri adım atması gerekeceğini tahmin etmişti. Bununla ilgili geçtiğimiz günlerde bir açıklama yapmıştı. Bu açıklamasını yineleyen Novogratz, kripto döngüsü için tahminlerde bulundu. Austin, Texas'taki Consensus 2022 konferansında konuşan Mike Novogratz,
Bitcoin'in Federal Rezerv tepişip ayağını frenden çekene kadar iyi ticaret yapamayacağını söyledi.
Novogratz'a göre dünyanın en popüler dijital varlığı ABD'deki hisse senedi piyasalarından önce de dip bulacağını düşünerek şunları söyledi. Umudum dördüncü çeyrek, Fed yavaşlayacak ve ardından bir sonraki kripto döngüsünün başlayacağını göreceksiniz. O zaman Bitcoin hisse senetlerinden kopacak ve piyasalara öncülük edecek. Shiba Inu şu anda düşüşe yol açabilecek birçok tehditle karşı karşıya. Bu tehditlerden biri SHIB yanma oranının bir gecede %75 oranında düşmesidir. Bu SHIB yakımlarının haftanın başında oldukça iyi gitmesinden sonra geldi. Şu anda SHIB'in dolaşımdaki arzının yaklaşık %41'i zaten yanmış durumda. Birçok kişi yakım oranlarının SHIB Army'deki yükselişi körüklediğine inanıyor. Bu yüzden oranların düşmesi oldukça önemli bir sorundur. Meme coin bir trend dönüşü görürse 1 trilyon doların üzerinde SHIB kripto parasının borsalara vurma olasılığı vardır. Bu daha sonra satış baskısını arttıracak ve fiyatın düşmesine neden olacaktır. Bunlar ve daha fazlası için Kripto Para Haber kanalına abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın.